Zihni Başkanım merhaba. Birkaç aydır yanınıza uğramıyordum. Bugün de bakanımız gelmişken bir uğrayayım dedim. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyiyim. Tüm Eskişehirli hemşehrilerimizin iyi olmasını umut ediyor. Bu vesileyle her birine sağlık, sıhhat diliyorum.
Efendim, dün Ulaştırma Bakanı Sayın Abdülkadir Osmanoğlu buradaydı. Eskişehir ziyaretinde neler yaşadı sizden rica etsek bilgi.
Evet, Eskişehir tabii ulaştırma deyince akla ilk gelen illerden bir tanesi. Gerek başkente yakınlığı, gerek özellikle İstanbul, Ankara Demiryolu'nun ortasında olmuş olması, keza kuzey-güney aksı, Antalya geçişi, Ege geçişinin de şehrimizden oluyor olmuş olması şehri ulaşım ve ulaştırma anlamında çok önemli kılıyor. Bu demiryolu ağı sebebiyle de çok önem arz ediyor. Bizim Sayın Bakanımızla ilk programımız TÜRESAŞ Eskişehir tesislerinde gerçekleşti. Eskişehir tesislerinde hem yerli ve milli lokomotif, yük taşıyan lokomotiflere ilişkin briefing aldık. Hem de yangın söndürmeye ilişkin, yani demiryolu ve demiryolu kıyısında çıkan yangınların söndürülmesine ilişkin bir yangın söndürme seti, tam teçhizatlı bir yangın söndürme seti hizmete alındı. TÜRESAŞ bu seti Devlet Demiryolları'na teslim etti. Bu kıymetli. Dünyada da buna ilişkin talepler olduğu takdirde bu setler önce kendi ihtiyaçlarımız olmak kaydıyla karşılanacak. Ben dün öğrendim ki TÜRESAŞ o kadar büyük bir iş yoğunluğuna ve hacmine sahip ki TCDD'nin dahi taleplerini, isteklerini karşılayabilecek noktada değil. Önce kendi taleplerimizi karşılayıp daha sonra tüm dünyanın mevcut taleplerine yetişme anlamında çaba sarf edecek. TÜRESAŞ özellikle yüksek hızlı trenin motorunun yapılması, yine lokomotiflerin motorlarının ve yük taşıyan lokomotiflerin fiziki olarak kendilerinin de yapılması da dahil, onların özellikle kaport kısmının da yapılması dahil çok büyük bir misyon yükleniyor. Ben TÜRESAŞ'ın Eskişehir tesislerinin özellikle önemini arttırarak devam edeceğine inanıyor ve biliyorum.
Efendim, seçimlere 9,5-10 ay gibi bir süre kaldı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Eskişehir'deki çalışmaları nasıl gidiyor? Siz AK Parti diyorsunuz ama.
Evet. Şöyle, Ulaştırma Bakanı'nın TÜRESAŞ gezisinin arkasından hemen şunları da anlatayım. Bizim Seyit Gazi Kırka yolumuzun da yapım sözünü Sayın Bakanımız verdi. Allah nasip ederse bu yıl başlayarak en kısa sürede o yolu da tamamlayacağız. Sarıcakaya Mihal Gazi yollarını 2023'te tamamlayacağız. Alp yolu biraz daha bizi yoruyor. Şöyle ki kamulaştırma sorunlarıyla orada uğraşıyoruz. Daha düz bir yol olmasına rağmen Alp yolunda da bu sene inşallah ilk 5 kilometreyi çift yol, duble olarak açacağız. Seneye de ikinci 17 kilometrelik, şu anda devam edenin dışında Alp'ya kadar olan 17 kilometrelik kısmın ihalesi yapılacak. Allah nasip ederse bizim özellikle hassas olarak durduğumuz Sarıcakaya, Mihal Gazi, Seyit Gazi Kırka ve Alp yollarını hızlı bir şekilde Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda devam ettiriyoruz.
AK Parti Eskişehir'de seçimlere nasıl hazırlanıyor? Artık 10 aylık bir süreç kaldığına göre bizim hızlı bir şekilde gerek sandık başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, mahalle yönetimlerimiz, ilçe kadın genç ana kademelerimiz de dahil olmak üzere tazelenerek dinamizmi devam ettirmeye, sahaya basmaya, tüm teşkilatlarımızın rutinde yaptıkları üye ziyareti, esnaf ziyareti, cadde ziyareti, taziye, bebek doğumu, düğün gibi etkinlikler dahil olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve talimatında gönüllere girmeye devam edeceğiz. Sahadaki karşılık memnuniyet verici. Biz inanıyoruz ki Cumhurbaşkanımız en yüksek oy oranını alarak 2023 seçimlerini kazanacak. Biz sahada olmaya, esnafımızın, hemşehrilerimizin dertleriyle hemhal olmaya devam edeceğiz. Tüm teşkilatlarımız bunu yapmaya muktedir. Aynı dirayet, aynı azim, aynı güçle devam ediyoruz.
Efendim şehirde Yasin Sarı'nın istifası çok konuşuldu. Odunpazarı Gençlik Kolları Başkanı. O ismin yerine yeni birisi atanacak mı? Bir de kadın kollarında atamalar olacak diye duyuyoruz ama.
Evet. Bizim teşkilatlarımızın ilçedeki Gençlik Kolları Başkanımızın önemseniyor olmuş olması bizim teşkilatlarımızın ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Bazı partilerde bırakın ilçe Gençlik Kolları Başkanı'nı, il başkanının bile bazen isimlerini zor duyarsınız günlerce, aylarca. Yasin Sarı bizim yaşı da yavaş yavaş dolacak bir kardeşimiz. Yasin Sarı kardeşimizi ilerleyen dönemlerde ana kademelerimize değerlendiririz. Çünkü bizim görevlerimiz nöbet değişim, bayrak yarışı tarzında devam eder. Yasin Sarı kardeşimizin ayrılmasıyla yeni gelecek arkadaşımıza ilişkin mülakatlar, araştırmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Muhtemelen bir hafta 10 gün içerisinde gerek Odunpazarı Gençlik Kollarını gerekse Odunpazarı Kadın Kollarını atarız. 2-3 gün önce pazartesi günü Mahmudiye İlçe Kadın Kolları Başkanımızı atadık. Şehrimize hayırlı olmasını diliyoruz.
Efendim ben geçtiğimiz günlerde bir sosyal medyada paylaşım yaptım. Şehirde de çok konuşuldu. Paylaşımda şu yazıyordu. 16 yıl önceki Eskişehir'de bugünkü Eskişehir aynı. Çünkü ikisinde de Eskişehir su basmıştı. Eşit seviyelerde yağmur yağmıştı. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama yani Eskişehir'in yıllardır çözülemeyen bir su basma problemi var, altyapı problemi var.
Evet.
Sizin çözüm önerileriniz var mı?
Onu var. Çok basit. Bizim özellikle atık su, logar, atık sulara ilişkin mahallelerimizde, belki bazı mahallelerimizde sorun var ama buna ilişkin altyapımız varken maalesef yağmur suyuna ilişkin şehir merkezi dahil böyle bir eksikliğimiz var. Çok özel bir örnek veriyorum. Kendi evimin olduğu yerde, kendi iş yerimin olduğu yerde, şehir merkezinde. İkisinin de vilayete uzaklıkları yaklaşık 500-600 metre. Yani böyle tahmin etsin hemşehrilerimiz. Bu mesafedeki yerlerde hem evimin olduğu sokakta hem iş yerimin olduğu sokakta yağmur suyu gideri yok.
Yani şehrin bittin caddelerini bile su
Şehrin merkezini söylüyorum. Dolayısıyla şehrin merkezinde ne kadar yoğun yağarsa yağsın o yağmur yoğunluğuna yetecek genişlikte yağmur suyu giderlerimiz olur ise zaten yağmur ilişkin böyle bir sorundan, geçmiş 20 yıl önce bahsettiğim sorundan bugün bahsetmeyiz. Geçmiş 20 yıl önceki sorunla bugünü bahsediyorsak mevcut yönetimin eksikliğidir. Eski bu kadar kar ediyor olmuş olmasına rağmen yağmur suyu giderlerinin yapılmamış olması şehirde çok büyük eksikliktir.
Çok istikrarlı bir kentiz konuda başkanım.
Yapmama konusunda bir istikrar var gördüğüm kadarıyla. Senin söylediğin gibi yağmur suyunu 20 yıldır yapmama konusunda demek ki bir istikrar var.
Efendim bereketli de bir kentiz.
Evet.
Beylikova'da toryum bulunmuştu. Birkaç gün önce de Kaymaz'da altın madeni bulundu.
Evet.
Yani fışkırıyor maşallah şehirden madenler.
Evet. Evet, şehrimizin altında Alpu'daki kömür yatakları dahil nadir toprak elementleri, Beylikova'da bulunan nadir toprak elementleri ki dünyada ikinci sıradayız. Çin'den sonra en yoğun bulunan yer Beylikova ilçesi oldu. Hemşehrilerimiz hayırlı olsun. Enerji Bakanımız geldi, buna ilişkin açıklama yaptı. Keza Kaymaz'da mevcut altın yataklarının yanında yine altına ilişkin rezervler bulundu. Biz bu coğrafyanın her yönüyle tarihi yapısı, kültürel yapısı, yeraltı zenginlikleri çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Yer altındaki zenginlikleri çıkartarak yerli ve milli üretime devam edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde.
Efendim AK Parti son zamanlarda çiftçilere verdiği desteklerle gündeme geliyor. Zaten iktidar partisiniz ama siz de bir açıklama yapmıştınız.
Evet.
Bakan Nebati'ye kadar bu konular gitti. Şimdi onlar da faizsiz kredi vereceklerini açıkladılar.
Evet.
Yani tarım biraz düzelecek gibi gözüküyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz.
Tarımda iyi şeyler yapıyoruz. Özellikle tarımsal elektrik kullanımı noktasındaki giderleri karşılamak üzere 10 milyona kadar faizsiz kredi desteği sağlanıyor. Bu Sayın Bakanımızın da açıkladığı, yerelde milletvekillerimizin de sosyal medyada paylaştığı bir husus. Tarımda aksaklığın olduğu her noktaya müdahale etmeye devam ediyoruz. Çiftçimize destek vermeye devam ediyoruz. Onların girdilerine destek olmaya devam ediyoruz. Hamdolsun kendi yöremizde olmak kaydıyla söylüyorum. Özellikle hububatta ürün verimliliği bu yıl çok üst noktaya çıktı. Çiftçilerimizin her birinin bundan çok memnun olduğunu biliyor ve değerlendiriyorum. Keza geçen senenin nazaran özellikle yeşil üründe, ayçiçeği ve mısır ekiminde de yöremizde çok ciddi bir artış oldu. Ben tüm çiftçilerimize verimli hasatlar, sağlık sıhhat içerisinde kazasız belasız hasatlar temenni ediyorum.
Efendim ben size bir araya geldim. Eskişehirspor konuşmadan olmaz. Ve ben sizden önce Eskişehirspor Kulüp Başkanı Mehmet Şimşek'le röportaj yaptım. Yine size teşekkür ettim.
Evet.
Ama taraftarlar da diyorlar ki bu kadar mücadeleye rağmen ortada bir şey yok. En son Eskas olayı da olmadı biliyorsunuz.
Evet.
Yeni gelişimler var mı?
Şimdi
Girişimler.
biz Yerelde Esgaz'ın da bu konuda kendisine bir takım görevler düştüğünü ve bunları yerine getireceğine inancımızı her seferinde söylüyoruz. Buna ilişkin talebimizi Kolin İnşaat'a da ilettik. Mehmet Başkan da bu meseleyi takip ediyor. Keza bizim yine bu süreç içerisinde Eskişehirspor'un önemli sorunlarına parmak basmak adına temeldeki genç kardeşlerimizin yetişeceği tesislerin bir an önce yapılması hedefimiz var. Buna ilişkin kısmı Mehmet Başkanımız da biz de bakanlıktan takip ediyoruz. Bir de Trabzonspor meselemiz var. Mehmet Başkan bunun için çok ciddi çaba sarf ediyor. Biz de her fırsatta siyasetçilerimize buna ilişkin destek bulmak adına talepte bulunuyoruz.
İsim sponsorluğu anlamında bir şeyler olmaz mı başkanım?
Tabii ki olur ama bunlar netleşmeden konuşmak kamuoyu için beklenti sonucunu doğurur. Çalışıyoruz diyelim. Yani Mehmet Başkan da çalışıyor. Biz de kendi bağlantılarımızla birlikte ona destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Yani şehirde şöyle bir algı var, yani bence de doğru. Yaparsa Zihni Başkan yapar, bir sponsor bulur, kulübe para gelir. Başka türlü de bir şey
İnşallah bunun için çaba sarf ediyoruz diyelim. Birlikte çaba sarf ediyoruz. Mehmet Başkan da bu konuda çok ciddi çaba sarf ediyor. Birlikte çaba sarf ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Teşekkür ederim.